Cümleten tüm güvercin sever abilerime, dostlarıma selamlar olsun. Abi bugün öyle Diyarbakır'dan çıktık geldik Elazığ'daki Hüseyin abinin yerine, sağ olsun, Allah razı olsun.
Ha, hoş geldiniz, sefalar geldiniz abi.
Bizi de misafir de etti dedik. Ee, gene bu güzel kuşların videosunu çeken bu defa alacağız. Da artık me mezatımızı da Allah'ın izniyle başlatıyoruz. Da artık kuşlardan da alacağız. Kupa. Kupa almış kuşlar değil mi abi?
Hemen hemen hep bir birbirine bağlantılıdır.
Şampiyon. Hepsi birbiriyle de bağlantılı şampiyon olmuş kuşlar iki bin yirmi iki iki bin yirmi dörtte.
Heh.
Mehmet buraya yaz. iki bin yirmi iki iki bin yirmi dörtte kupa almış, şampiyonluğa da oynamış kuşlar da var. Ee, kupaları da vardı ya abi, onları da göstereceğim Allah'ın izniyle. Öyle çok güzel yerdeyiz. Çok maşallah, manzarayı bir çeksene ya. Gerçekten de böyle tam güzel kuşun çıkabileceği, kuşun oynayabileceği yerdeyiz yani böyle. Maşallah. Abim bu kuşlar nedir? Nasıl yapar?
Bunlar yıllardır benim beslediğim kuşlardır.
Biraz yaklaş. Gel. Biraz yaklaş.
Yıllardır beslediğim kuşlardır.
Biraz da kuşunu göstersin abi.
Allah'a çok şükür bizim açıkta etmiyorlar. Festivale kaldırmışız şu anda bir iki, bir dört bizdeler.
Maşallah abi. Festivalde de. bir dört.
Yavruda bir üç, ekede bir iki.
Yavruda bir üç, ekede bir iki.
Heh, bizdeler.
Maşallah abi. Evet.
İşte bizim arkadaşlar var. Zülfü Polat'tır, Sabahattin Biter'dir, Hasan Çelik'tir.
Evet abi.
Bizim Bekircan Çetin'dir.
Evet abi.
Bu şekilde biz böyle beş altı arkadaş bir olmuşuz. Allah'a çok şükür uçuruyoruz. Şu ana kadar bizi mahcup etmemişler kuşlarımız. Ha.
Etmemişler gel abi. Zaten festivalde de derecesi de bellidir öyle.
Ha şu, tabii ha, derecemiz şu anda derecemizi Allah'a çok şükür yapmışız.
He. He.
Bir de bizim Zülfü kardeşimizdir, o da bizim ortağımızdır.
O da aynı kuştur.
Ha. İkide yine şimdi size iki gelen kuşu da göstereceğim.
Evet abi.
Yavruda şu anda yumurtadadır. Arap olan ha, kanadı beyaz erkek kardeşidir.
Göstereceğim.
Onu da size kaldıracağım, göreceksiniz.
Evet abi.
Ha, ona da yeni yeni nefes vereceğiz inşallah, Allah nasip ederse.
Evet.
Ha. Ha, bir de üçte yalnız üçü festivale kaldırdığımız gün yemlerken kalktı.
Zaten abi.
Yalnız var on tane daha fazla kardeşleri var. Artık bir kardeşini şu anda hazırlıyorum.
Evet abi.
Hazırlıyorum. Allah nasip ederse onu da kaldırıp size göstereceğim.
Maşallah abi, zaten öyle festivalde birinci gelmek, ikinci gelmek, üçüncü gelmek öyle herkesin işi değil.
Abi, abi bak şu anda bizim, tabii bak bizim sadece Elazığ değil.
Evet abi.
Malatya, Tunceli, Elazığ, Kovancılar, yani dört şehirse.
Maşallah abi.
Heh. Şu anda dört şehirde tabii bir, Eke'de bir iki, yavruda bir üç bizdedir şu anda.
Dört şehirde uçuyor.
Ha, Allah nasip ederse iki tane kuşumuz işte bu düğün azıdır diye biraz şey yapamadık.
Eke'de bir iki yavru.
Uçuramadık. Allah yalanı sevmez.
Evet abi.
E bu atmaca sana gösterdim.
Abi gene gene kırsalda atmaca sıkıntısı da var.
Ha. Abi vallahi bak yedi tane ha yedi tane kuşumu götürdü.
Böyle biraz kuşlara doğru ilerleyen abi.
Hazır kuşumu.
Evet.
Ha bak üç tane de bak şu anda dört tane sana gösterdim. Bak şu anda dört tane de yaralı.
Evet abi, aynen doğrudur. Maşallah şöyle kuşları da bir çek.
Heh.
Maşallah abi, yok kuşların güzeldi.
Heh.
Ben birkaç tane videosunu da izledim. Zaten abi festivalde birinci gelen, ikinci gelen, üçüncü gelen kuşlar yanıltacağını ben zannetmiyorum. Çünkü zaten kaç tane hakem geliyor izliyor.
Abi benim benim Eke'de mesela. Eke'de bak şu anda ben sana Eke'de uçanı da göstereceğim sana.
Güzel. <coughs> Evet abi.
Heh.
Yavruda yani eke yavru kategorisinde attık mesela Arap'ın kardeşi eke de biz yavru kategorisinde attık.
Evet abi.
Niye bir iki bizde diye attık.
bir iki sizeydi diye değil mi?
Ha bizde diye biz o şekilde attık.
Yani bir, iki, üç.
Bu bir yuvadır. Bu bir yuvadır.
Evet abi. Biz damızlık kümesi var, ikinci yuva var, üçüncü yuva var.
Ha. Diyor ikinci uçum kümesi.
Maşallah gelsin biraz içeri çeksin abi.
Ha. Ha gel buraya bir bak.
Gel Muhammed'im. Peki içeride şampiyonun ile kardeşi falan.
Gel böyle bir bak. Tabii tabii bak.
Var değil mi abi? Hangisidir?
Göstereyim ben sana abi.
Ha abi.
Bak abi şu anda şampiyonun öz kardeşi.
Bir Ahmet. Gel bu maviyi çek de. Maşallah hele bu mavinin güzelliğine bak.
Ha.
Zaten abi yapısı da o tam oyun kuşuna benziyor maşallah.
Şampiyonun öz kardeşi.
Bir tane de abinin elinde çek.
Şampiyonun öz kardeşi.
Lan. Gel Ahmet. Maşallah hele bu benekliye bak. Ne güzel.
Şampiyonun
Festivalde de uçmuş.
heh, öz kardeşi.
Maşallah bir kardeşi daha. Abi yo Allah'ın izniyle kuşların gerçekten de öyle güzeldir.
Heh. Bak şu anda şampiyonlar dur daha öbür tarafta da var.
Geldik buradan da kuş götüreceğiz ama.
Öbür tarafta da göstereceğim.
Maşallah abi içerisi olsun. Kuşlar gerçekten de öyle efsane kuşlar.
Vallahi bak hazır hazır. Bak kuşum hazır.
Uçmuş oynamış hazır yani.
Atmacadan dolayı bak. Bak atmacadan dolayı.
Gel atmacanı yaptın ama. Miski sinekli.
Vallahi atmacadan dolayı bu kanatlarını bağlıyoruz abi ya.
Miski sinekli.
Ayağı yerden kesilmesin. Benim kuşlarım ağırlık etmez.
Doğrudur.
Ağırlık etmez.
Nefeslidir kuş.
Heh.
Yo maşallah abi kuşlar güzel. Biz hangi kırsala gitsek herkes atmacada yana sıkıntı çekiyor vallahi aynen.
Abi benim kılıç kanat normalde alıyordu. Bu sene hep kartallar. Ha Şahin.
Kartal da vuruyor.
Şahin kartal bu sene vurdu.
Maşallah Şahin kartal. Allah yardım etsin abi valla zordur.
Öyle.
Emek verirsen beş ay, altı ay, yedi ay, sekiz ay ta değilsen hadi oyna bir bak satmaca.
Ha.
De gel ölme yani.
Bak yedi tane ya on gün içinde yedi tane. Bak bu benim dediğim zaman bizim Zülfü arkadaşımız var bizim ortağımız.
De gel ölme. He abi.
Ha bak iki tane üç tane hazır kuş bak hepsini atmaca götürdü.
Ya. İşte kısmet abi zaten.
Bak abi ben sana ana babayı sana göstereyim.
Gel Muhammed'im. Maşallah abi bereketli olsun inşallah.
Vallahi abi. Abi de dışarıda. Babalarıdır.
Gel. Bu, bu mu abi kupa uçmuş?
Heh. Yok, babasıdır. Kupayı uçanı sen göstereceğim.
Babası.
Kupa uçmuşunun öz kardeşidir.
Bu da öz kardeşi.
Ha. Kupaya uçmuşun öz amcasıdır. Hadi sal dışarıya sal.
Sana mı? Gel abi.
Ha bunları sal dışarıya. Ha, ben sana göstereyim. Ha.
Gel buraya çek.
Bak kanadını bağlamış. Uçuyorlar abi. Öz amcasıdır abi.
Maşallah maşallah.
Sal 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 korkma. Sal hep uçmuş kuşlar.
Yo böyle ben videoya göstereyim.
Sal sal. Sal. Aldı. Sal. Bunu da sal.
Maşallah.
Bak kanadını bağlamışım. Korkudan bağırıyorum abi ya.
Çakmaklı.
Öz amcasının oğludur.
Maksat abi bu emeğin boşa gitmesin. Yukarıda atmaca vurmasın diye. Abi bak ne güzel kanalını da bağlamış. Bu kuşları damızlığa mı çekeceksin abi yoksa?
Damızlıklara ayırmışım onları.
Bunları da değil maşallah çek.
Heh. Bunları damızlıklara ayırmışım.
Koli kırpıktır bile oynuyor ya maşallah. Koli kırpık. Ne değil ya? Bantlı, koli bantlıdır bile oynuyor.
Bak bunu şu anda bak altında
He yavrular aynen.
birazdan sana kaldıracağım.
Maşallah.
Heh.
Maşallah bu kuşun güzel. Bırakıyorum abi.
Bırak abi.
Kalktı abi. Maşallah maşallah maşallah.
Allah nasip ederse birazdan onu kaldırayım.
Hele bak. Maşallah onu onu uçurak abi onu sesi şamatası da öyle güzeldir.
Birazdan kaldıracağız. Bak birazdan Allah nasip ederse Allah nasip ederse festivale uçanın öz kardeşi yine
Çekimini de yapacağız. Kuş da kaldıracağız. Allah'ın izniyle çekimini de yapacağız. Gel.
birazdan kaldıracağız. Bunu yani dışarıya salma.
Gel bu maviyi bak.
Heh, bunu dışarıya salma ki birazdan kaldıracağız ya, kalkmıyor.
Yok bırak abi. Hele bak maşallah bu mavinin güzelliğine bak gel. Bak. Bu bu dişidir abi.
Erkek.
Erkektir. Maşallah.
Erkek, erkek, erkek. Erkek.
Maşallah.
Hazır, hazır, odur. O da hazır.
Hazır oynar uçar.
Tabii o da sana kaldıracağız.
Maşallah. Ya abi vallahi gerçekten de ben senin
Sen bak öz kardeşidir. Öz kardeşidir.
gelin olmasın.
Heh. Öz kardeşidir. Öz kardeşidir.
Ya vallahi Hüseyin abi gerçekten de senin kuşların da güzeldir.
Heh.
Bir gel abi dışarıda bir iki şey konuşalım.
Heh. Ben sana bak daha dün göstereyim. Ah. Vallahi hazırdır. Hazır ama dışarıda çek.
Bir de bu miskiye bak.
Ya bak kanadını bağlıyorum abi. Vallahi kanadını bağlıyorum.
Miskiyi de bırak abi.
Al mesela.
Gel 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 gel.
Ha. Kanadı bağla. Al. Kırpıktır ha.
Maşallah. Oy kanadı bağlı gene oyun yapıyor ha.
Abi.
Şu vallahi. Ya abi maşallah.
Bak bir iki tane maksat kalkmıyor.
He.
Sen hoş gelmişsin. Sana söyleyeyim abi. Bak bunlar da öz ve öz amcasının oğludur. Çifttepe böyle. Bunların orijinali Çifttepe'dir zaten.
Çift tepe abi.
Heh.
Çırnaklarına bak ne güzel.
Heh.
Ankut gibi çırnağı var. Bunu da bırak dışarı yoksa.
Ha ha bırak bırak abi.
Gel.
Hiç uçmamış.
Hey.
Bu kuş vallahi billahi uçmamış. Çek gel çek.
Hiç abi. Maşallah maşallah maşallah. Bizim de abi.
Heh. Dur daha bak bakisi var. Hiç uçmamış. Dur. Nereye gitti?
Bak aman burada dikkat et abi bir yavru var.
Ha görmüş bunlar. Bu şerefsiz dişi nereye kayboldu? İçeri mi çıktı? Ya abi uçmadan mesela bunların cinsi hiç uçmadan ha, yine sökük abi kapıyla bak.
Gene oyunlu. Yani damar sağlam ha hiç uçmadan bile kuş oyunlu yani ya.
Dur dur al abi. Allah şahittir.
Gel bunu çek.
Buradan yuvadan çıkmış yer kadar.
Bu.
Heh.
Maşallah abi. Bunu da bırakayım.
Bırak bırak abi bırak. Vallahi uçmamış.
Kol kırıksa, kuyruk kırıksa gene bir şey.
Ha. Uçmamış.
Maşallah. Gel abi orada bir şeyini yapar, bu kuşların tanıtımını yapar.
Ha.
Ne yaparlar, ne ederler? Kupada uçan kuş.
Abi benim kuşlarım he bak düzlükte de bellidir abi.
Kupada uçan kuş hangi oyunu yaptı?
on yirmi metre arası söyleyeyim.
Gel abi.
Ha. Bu taklalı da çıkıyor.
Bol taklalı on ila yirmi metre ideal.
Ha, iki taklayla beş takla arası da çıkıyor. Ben çok takla vuran kuşu sevmem.
Takla Aynen.
Sevmiyorum abi. Allah için sevmiyorum.
Her şey, her şey ayarında güzel abi.
Ha. Benim kuşum iki takla ile altı takla arası oynasın bana yeter.
Doğrudur abi.
Ha.
Kupada kalkan kuş nasıl bir oyun sergiledi abi?
Burada tüzüğü var abi.
Abi.
Sana şey göstereyim söyleyeyim.
Düğünü olmadı biz koyarız ya şey.
Heh, dur.
Sıkıntı yok.
Abi yirmi sekiz seneden yirmi sekiz sene oynamış.
yirmi sekiz başa gelmiş.
Heh, yirmi sekiz sene kaç tane geçersiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane geçersiz.
yirmi bir tane geçerli baş.
Heh.
Daha ne olsun abi?
Heh.
Her şey ortada, festivalde, kupada belli kuş yani.
Ondan sonra heh.
Öyle söylemekle değil. Yok kırk tane yaptı, yok otuz tane yaptı, yok bilmiyorum seksen tane yaptı.
Yok abi benim bak. yirmi yedi taneden ha yirmi yedi taneden on yedi tane geçerli yapmış.
Lafta değil her şey. Maşallah abi.
Heh.
on yedi tane demek iyi bir şey. on beş tane bile yapsa, on dört tane bile kuş geçerli.
Abi zaten ha on tane ha on tane şu anda on tane sefer yapan kuş, on tane sefer yapan kuş
on tane bile geçerli yaptığı zaman o kuş beslenmeler. Evet abi.
festivali geçmiştir. Ha.
Festivali geçmiştir tabi.
Ondan sonra mesela alacağım puana göre, alacağım puana göre.
Aynen. Çekimidir, metrajıdır, taklasıdır, hedefe gelişidir.
Ha. Ondan sonra mesela çok şimdi gibi kuş var yirmi tane oynar, yirmi tane oynar.
Uzun gezmesi. Aynen.
Mesela on on iki metre. Abi bir tane var otuz metre oynar. on tane oynar gelir onu geçer.
Ama on tane yapamaz.
Ha. Yok geçer onu mesela.
He.
Uzun çekilen kuşun seferi çok olmaz. Mehmet abi hoş gelmişsin abi.
Değil abi. E ne yapak abi?
Heh.
Birkaç tane kaldıracağız o zaman biz şimdi.
Ha ben bir şimdi dumanı dişi kaldıralım.
Videoyu şimdiden kaldırayım yoksa videoyu kapatayım öyle bir.
Ha. Yok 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 hiç videoyu kapatma. Ben dışarıya çıkartam.
Hiç videoyu kapatmaya gerek yok.
Heh.
Ey tamam abi.
Dışarıya çıkartam.
Tamam ama.
Baba siz gelmişsiniz yani uzun zamandır da uçurmuyorum bu kuşu.
He, Allah razı olsun.
Ha, vallahi siz gelmişsiniz ya. Yani hazırlanmış çoğunu aldı. Allah için saldı abi. Atmacı aldı. Bizi bırakmadı.
Atmaca değil abi.
Bizi mahvetti abi mahvetti.
Hüseyin abinin gerçekten de ben kuşlarını öyle çok beğendim. Yani hiç uçmamış kuşu bile bıraktığında oyun yapıyor. Hiç uçmamış kuşu bile.
Abi ben vereyim mesela. Benim kuşum yumurta gördükten sonra kendi kendine hiç uçmasa bile oynar.
Çek Mehmet.
Dişi dumanlı yavru üstündedir. Gördünüz yani yavrusunu da.
Şampiyonun şeyi mi geliyor? Maşallah kalktı ya. Nerede oturak abi?
Abi karşıda oturalım istersen.
He, sıkıntı yok abi.
Ha, en güzeli karşıdadır.
He.
Masayı şeyi çıkartalım.
Evet tamam, ben şimdi videoyu burada keseyim. Başa geldiğinde kuş çekim, çekimini yapacağız yani.
Şimdi böyle bir beş on dakika sızsın. Patlamıyor.
Sıkıntı yok abi, ben keseyim abi. Sıkıntı yok.
Yok patlamıyor. Masa üstünden patlamıyor. Bu taraftan gelsin.
Abi.
Bak geldi.
Abi çek işte.
Uuu.
Yeni hareketi de güzel.
Abi bu da Arap erkek. Bak yavruları var.
Ara herkes.
Karşıda bak. Yerde bak altta.
Evet maşallah abi.
Heh. Vallahi billahi abi sırf siz gelmişsiniz ya bu düğün hazırdı ben kuş uçuramıyordum.
Evet abi, Allah razı olsun, sağ ol.
Siz gelmişsiniz diye kuşlarımı bak hamdan kaldırıyorum.
Evet.
Ha, ona göre siz notunu verin. Ha, Allah nasip ederse bir on beş yirmi gün sonra gelirseniz tam hazır kuşlar seyredeceksiniz.
Evet. Karaoğlan da Hamdi.
Ha hamdır abi ben daha yeni bugün geldiniz diye sizin için.
Hamdi o da bizim için uçurdun. Çoktandır nefes vermemiştim kuşa, evet.
Ay yavruları da gördün.
Aynen bir inişini çekebildik, yakalayabildik.
Heh.
Bir şey olmaz ama inişi de güzeldi.
Ay şimdi bu
Kuşa hiç nefes vermemişti abi, sağ olsun bizim için kaldırdı. Bu Arabi de sağ olsun bizim için kaldıracak.
ya gelmişsiniz yani. Heh. Ha bak Allah nasip ederse arabı kaldır.
Kaldır abi.
Heh.
Evet. Maşallah. Tamam abi, biz onun gene çekimini alalım.
Geldi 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 geldi.
Maşallah yüksekte çıkıyor. İlk gelişi.
Abi bu da şu anda festivalde derece yapanların kardeşidir.
Evet.
Allah nasip ederse, Allah nasip ederse bunu festivale hazırlıyorum.
Mavi sinekli. Evet abi.
Ha, abi düğünüm biterse bu kuş on güne hazır olur yani festival atarız.
Abi zaten
İnşallah da kardeşimi de çağıracağım. İnşallah festival gününe gelip puanlasın.
abi zaten bir aydır, bir buçuk aydır hiç kuşlara uçurmuyor.
Uçurmuyorum doğru dürüst. Vallahi uçurmuyorum abi.
Biz geldik diye Allah razı olsun bize kuş uçuruyor.
Heh.
Elə daha kuşlar hepsi hamdır şu an. Ha, nefes de vermemiş.
Bu biraz onlara göre daha iyidir. Ay sen tam karşıdadır.
Biraz daha iyidir.
Heh.
Mavi sinekli.
Bu onlara göre biraz daha iyidir.
Evet abi. Biz Karaoğlan'ın çekimini yakalayamadık ama şu masaj inişini yakaladık Karaoğlan'ın.
Hiç bunu
İlk çekimini de yakalayacağız şimdi. Maşallah abi bu mavi sinekli de Hüseyin abinin derece yapan kuşlarındandır bu.
Ya şu anda ikincidir Eke'de.
İkinci direk eden.
Heh, Eke'de iki, ikincidir şu anda. on yedi tane sefer yaptı. Artık kuşum, kuşum.
Geçerli sefer on yedi.
Tabii tabii yok yirmi yedi taneden on yedi tane ha.
on yedi tane geçerli.
Kuşum bir gün önceden kaldırdım, geceye kaldı.
He abi.
Sabaha kadar yağmur yedi. Geldi dört saat gezdi. Bir gün sonra festivale attık. dokuz tane oynadı. İkinci gün festivale attık. yirmi dört taneden on yedi tane geçerli yaptı.
Derecesini de aldı abi.
Tabii tabii tabii. Şu anda birinciydi.
Maşallah.
Bizim o bir ortağımın kuşu şu anda birinci, bu ikinci geçmiş şu anda.
Yani aynı kuştur. Fakat bir, iki, üç tane.
Aynı kuşlar, aynı kuşlara, aynı kuşlara.
Maşallah abi ne güzel bir mavi sinekli. Kanat yapısı. Kuyruk yapısı.
Bak nereden baksan üç aydır uçmamış. Şu anda bırakan yere kalkar iki saat gezer.
Değil abi. İki, iki buçuk saat geldi.
Ha ha gezer, rahat gezer bu kuş.
Uçmamış da.
Ha. Var üç aydır, dört aydır da uçurmuyorum şu anda bu kuşu.
Yo maşallah abi kuşları.
E mecbur festivale biz hazırladığımız için festivale attığımız kuşu geriye çekiyoruz. Ha.
Doğrudur abi. Maşallah. Dur abi. Maşallah abi bu da Hüseyin abinin damızlık kümesleri. Kümes de bitmiyor Hüseyin abi de bol bol. Kuşlar var maşallah abi, bereketli olsun inşallah.
Gel içeri, gel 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 gel. Heh. Abi burada gördüklerin ana babaları hep uçmuş, kendini ispatlamış kuşlardır.
Evet abi.
Heh. Bak şu anda festivalde derece yapan kuşların hemen hemen amcasıdır. Amcası çocuklarıdır, dedesidir, nenesidir.
Yani hepsi soyu tektir.
Ha. Ha. Üç, üç, benim üç çeşit kuşum.
Birbirine bağlıdır. Üç çeşit.
Üç çeşit ha.
Tamam. Maşallah abi. Özellikle bu mavilerin, mavi sineklilerin yapısı, fiziki yapısı, bir de ele kanat, kanat yapısı maşallah zırh gibidir böyle abi.
Ha. Sen kamera sen ben içeriden süren gelsinler, sen daha rahat çekersin.
He, olur abim.
Ha.
Olur.
Daha rahat çekersin.
Maşallah abi bu da Hüseyin abinin damızlık kümesinden böyle güzel bir çekimini yapak. Kuşlara bak maşallah. Harbi emek vermişsen abi ya. Kaç senedir emek verirsen? Ayıp söylemesi. kırk yıldır emek verirsen değil mi? Maşallah kırk yıllık emek.
Yani kendimizi bildik bileli, kendimi bildim bileli ben bu kuşlara emek veriyorum.
kırk yıllık emek maşallah Hüseyin abi de. Maşallah. Kuşlar çok güzel. Allah'ın izniyle biz de birkaç takım alacağız. Gideceğiz inşallah. Bu kuşlardan sizlere de sahiplendireceğiz. Biz oturduk izledik. Dereceleri de var. Kupa sahibidirler. Öyle sağın solun kuşu değil.
Vallahi billahi tillahi sana özellikle veriyorum. Bak ben normalde vermiyorum.
Allah razı olsun.
Ha, benim Yusuf Bay Hoca var Mardin'de.
Çok teşekkür. Evet abi.
Benim ortağımdır. Ben direkt kutuya bırakır ona teslim ederim. Hiçbir şeye karışmam.
Değil abi.
Ha, ben iki senedir de bir tük kolay kolay kimseye vermem.
Doğrudur abi.
Allah razı olsun.
Hatır gönülle isterler vermem.
Teşekkürler abi.
Ha, gelmesin benim başım gözüm üstüne. Ercan Kalamoğlu vesile olmuş.
Ercan abi teşekkürler valla.
E, Ercan demişse mesele bitmiştir. Allah nasip ederse buradan vereceğim.
Ercan abiye de çok çok teşekkürler.
Verdiğimin kuşların da hepsinin arkasındayım.
Arkasındayız.
Heh.
İddialıyla şartlı normal boş kuş değil.
Verdiğimin kuşların hepsinin arkasındayım.
Maşallah abi maşallah.
Heh. Geldi. Çüt beyaz.
Maşallah Hüseyin abi de bizi kırmadı. Çok çok öyle güzel kuşlarında o şampiyonun kardeşleri olsun, şampiyonun soyundan olan kuşlardan da bize verdi. Allah'ın izniyle onları da mezatımıza atacağız. Bir kuşları tanıtır mısın abi? Maşallah böyle güzel bir takım beyaz
Abi bunlar ikisi de hazırlar. Yalnız damızlıklar.
damızı.
Heh. Alan pişman olmaz.
Altı sağlam çalışır.
Abi altı da üstü de bol taklalılar da.
Maşallah abi.
Heh. Ben beyaz uçuruyorum. Görüyorsun abi bak biraz önce sana gösterdim.
Doğrudur abi.
Atmaca.
Aynen.
He, ben paramparça etmiş ha. Bak böyle bir çüt verdik.
Yoksa kuşları sağlam güzel yerde uçuran Allah'ın izniyle yanılmaz.
Heh. Heh. Bunları kaçırmayın abi. Böyle bir çüt. Heh. Püskürenk. Dişi hazırdır. Erkek hiç uçmamış. Benim markam var üstünde. Zaten bu kuşların meraklısı gördüğü zaman zaten kaçırmaz. Heh.
Maşallah abi.
Böyle bir çüt. Altı üstü her türlü çalışır.
Basmalı.
Bu çütlüğü hiç kaçırmasınlar. Hiç kaçırmasınlar.
Maşallah abi.
Heh.
Güzel bir çift basmalı.
Heh. Ha buradan bir biraz ot alalım ki biraz kuşlar pis olmaz.
Mavi benek. Onlar içine koyarız.
Bunları bırak. Ama böyle bir çüt damızlık. Yavrularını verdim, yavrularını götürmedi. Aslında yavrularını da ben verem sen götür. Ha ha, yavrularını verem götür.
Bakarız abi.
Abi bunlar çok metrajlı, bol taklalı, bol taklalı. Erkek hazır. Dişi havada bir iki üç demiş. Düşmanım alsın. Daha bırak dostum, düşmanım alsın. Bizi mahcup etmeyecek. Allah'ın izniyle. Bizi mahcup etmeyecek.
Bırak abi. Üç tane var.
Artık oraya. Festivalde derece yapanların öz ve öz kardeşleridir.
Çift mavi.
Heh. Bilmem, satar satmaz onu bilmem.
Bende var. Kimseye satmıyorum başka bunlarda.
Teklif gelmişti zaten abi değil mi?
Abi yirmi tane otuz tane teklif var şu anda. Heh.
Tabii abi, ma derece yapan kuşlara kardeş.
Ben bunları Ali Batmaz kardeşimize hediye ediyorum. Bilmiyorum satıyor mu? Besliyor mu? Kesiyor mu? O kendisi bilir.
Biz bunları satacağız abi inşallah.
Benim benim kuşlarımın her türlü arkasındayım.
Bu ikisini satacağız abi baştan.
Ben bilmiyorum. Ben ben sana vermişim. Ha, böyle bir dişi var.
Bunları satacağız.
Hazır. Sadece nefes vermeleri lazım.
Maşallah.
Heh. Sadece nefes vermeleri lazım. Dost işidir. İsteyen alabilir. En az vurduğu beş takladır. beş on takla arası oynar. yirmiye yakın da giriyordu abi bak. En son atmaca vurdu. Bak yeşil boya da var burada. Sprey yapmışım. Atmaca vurduktan sonra uçuramadım. Yalnız kuşum ağırlık etmez. Kış dedim uçacağı. Böyle bir tane miski sinekli. üç saat, üç buçuk saat gezer. Kanatlarını bağlamışım çok geziyor diye.
Maşallah abi.
Heh. Diyarbakır'da alın, festivale de kaldırabilirsiniz. Derece de yapmak şartıyla.
Maşallah.
Böyle bir çüt. Dişi dört buçuk beş saat geziyordu. Makaslamışım. Heh. Erkek de yeni yeni başa düşmüştü. Yeni yeni. Heh. Bak kanatları bağlıdır. Atmacadan dolayı vallahi billahi çoğunun kanatlarını bağlamışım. Ama böyle bir çüt. Dost işi. Arkadaşlar bu kuşları kaçırmayın. Hepsi dost işidir. Ama böyle bir tane daha bir basmalı bir erkek var. Hazır. Şu anda hazırdır. Uçan, aktif uçan bir kuştur. Uçuramadık arkadaşların işi var gidecek yoksa bunu da kaldıracaktım. üç dört taklayla oynar.
Maşallah.
Suratı bir kuştur. Güle güle beslesin. Güle güle Allah satmayı nasip etsin.
Amin inşallah.